Selam, selam sevgili dostlar, selam sevgili arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım her şey yolunda gidiyordur. Son zamanlarda sosyal medyada çok aranan ruşur taşından biraz size bahsetmek istiyorum. Ruşur taşı, ilk ben duyduğumda da şaşırmıştım. Ruşur taşı. Ruşur taşı <clears throat> orijinal mühürlü. Şöyle ruşur taşı orijinal mühürlü. Şu anda sosyal medyada, Instagram'da, YouTube'da ruşur, ruşur taşı olarak araştırdığınızda nasıl kullanılacağı ile ilgili birçok bilgi var. Instagram'da da çok paylaşılan, çok aranan e, ruşur taşı size bahsedeceğim. Olması gereken mühür burada. Orijinal mühürlü. Ondan sonra paketinde de şöyle, paketini de göstereceğim size. Şöyle bir pakette yirmi adet oluyor. Şöyle yirmi adet. Şöyle de yazıyor zaten yirmi adet diye. Şöyle ruşur taşı. Ruşur taşının faydaları. Ruşur taşıyla ne yapabilirsiniz? Ruşur taşı ile neler yapabilirsiniz? Ruşur taşıyla siyah noktalar, güneş lekeleri, doğum lekeleri, sivilce izleri, yara izleri, açık gözenekler, sivilceler, koltuk altı, dirsek ve diz kapağı kararmalarını giderebilirsiniz. Cilt lekelerinizle vedalaşın. Ruşur taşı, cilt lekelerinizle vedalaşın. Ruşur taşını düzenli kullanımınızda güneş, hamilelik, akne, yaşlılık, yara izleri ve benzeri cilt izlerini yok eder. Ruşur taşı siyah noktaları giderir. Ton eşitsizliklerini yok eder. Gözeneklere nüfuz ederek temizler ve cildi sıklaştırır. Oluşmuş kırışıklıkları onarır, yeni çizgi oluşumunu engeller. Topuk çatlaklarına ve egzamaya iyi gelir. Koltuk altı, dirsek, diz, bıyık gibi kararan bölgeleri beyazlatır. Doğal peeling etkisiyle ölü deriden arındırır. Ker, ter kokusu, ter kokusu ve ayak kokusunu giderir.
Evet arkadaşlar, ruşur taşı böyle bir şey. Nasıl bir şey görüyorsunuz? Ruşur taşı. Ruşur taşı YouTube'dan nasıl kullanacağınızla ilgili küçük videolar var. Kullanması çok kolay. Ben de sizlere tavsiye ediyorum. Ruşur taşı. WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Videonun altına yazın ama daha çok videodan, e, WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Bilgi alabilirsiniz. sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz on bir elli iki doksan altı. Ruşur taşı. Ruşur taşı. Evet, ruşur taşı böyle bir şey. Bu de bir de şöyle bir şey arkadaşlar. Ruşur taşını sponsor olmak istiyorum. Eğer isteyin göndereyim. Kullanım, kullanın, paylaşın. Videoyu bana gö- gönderin. Ben de paylaşayım. Ruşur taşını beraberce tanıtalım. Var mısın ruşur taşını tanıtmaya? Ruşur taşı öyle bir şey. İran'dan geliyor. İran'dan geliyor. Tüm yasal belgeleri var. Tüm yasal belgeleriyle ruşur taşı araştırabilirsiniz. Google'dan, YouTube'dan, istediğiniz her yerden araştırabilirsiniz. Ve eğer daha detaylı bilgi isterseniz WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Evet, bugünlük de bu kadardı. YALÇIN AVCI, Gurme YouTuber, Muğla Köyceğiz. Tüm paylaşım sitelerinde Gurme YouTuber. Yorum yapın, videomu paylaşın. Kısacası destek olun. Ruşur taşını da istiyorsanız WhatsApp'tan yazın bana. Görüşmek dileğiyle. YouTube kanalıma mutlaka abone olun. Gurme YouTuber beraber yazılıyor. Görüşmek dileğiyle. Hayırlı cumalar. Evet, ruşur taşı mühürlü. Mühürlü ruşur taşı. Gördüğünüz üzere pastasayıp